Araba geldi.
Marked a location.
İçime vursun ritim içime, basın volümünü aç da işlesin içime. Ragamuffin style bir nevi benim adım. Sokaktan gelme bu kültür reçetem değil ilacım. Melodimle kalkı dansa, ritmim ile giriyoruz türbülansa. Yeni DNA, rapim ile gir balansa. Yeni disco pisti toz dumansa. Yeni DNA, negatife atma atla dönsün pozitif sana kat ve katta. Yeni DNA, beni beni bir kez hatta beni bin kez bile bile dinlesen de yeni DNA, yeni DNA, yeni DNA, uva, yeni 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 DNA, yeni DNA, yeni DNA, yeni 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 DNA, yeni DNA, yeni DNA, uva, yeni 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 DNA, yeni DNA, yeni DNA, yeni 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 DNA, DNA.
Gençler, size çok güzel bir haberim var. Bu dansı, yani sürümcü dansını ve diğer dansı nasıl alacağınızı şimdi sizlere göstereceğim. Ben göstermeden bu videonun hakkını verin öncelikle. Şimdi yapmanız gerekenleri söylüyorum. Öncelikle sağ taraftaki etkinlikler kısmına giriyorsunuz. Bu kısımda önerilenler kısmına basıp 3. yıl dönümü kutlamasına basıyorsunuz. Verdiğim kodları buraya girerek alabilirsiniz. En önemli sürprizi söylemedim, aldıktan sonra görürsünüz. Bu da inanmayanlar için.
Baba parasıyla mı alıyorsun bunları?
Baba parası değil. Para babasıyım.
Baba parasıyla mı alıyorsun bunları?
Baba parası değil. Para babasıyım.
Karşımda iki kişi var abi. Mermi atmadan bombayla düşüreceğim. Hazır ol kankam. Bir tane daha, bir tane daha gelecek o da. Lütfen gel. Arkadaşlar, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın tabii ki de.
Heh, burada mısın? Furkan, şimdi o UC ile ne yapmayı düşünüyorsun kardeşim? Yo, ben kendime UC yükledim ya, sana da yükledim. Bir şey yapacak mısın şu an?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu Ersin abinin karakterine hayranım demiştim. Gün geçtikçe de daha çok hayran olmaya başladım. Bu kadar karaktersizin olduğu bu platformda bu adam var ya, beni burada o tutuyor ya. Onu izledikçe ben mutlu oluyorum ya. Onu izledikçe ya. Adamın karakterine hayranım ya. Sen nasıl bir kralsın ya. Ersin Yekin kralı. Adam.
Ali dur, bir şey deneyeceğim.
Üstüm başım hala leş. Harbi Anadolu flex. Takside çalan eşek. Üstüne yazarım be. Yaktın beni.
Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün size planörü nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Çünkü kimse uçamıyor abi planörle. Nadir uçan insanlar. Ben çok kolay bir şekilde uçuyorum bak. Öncelikle abi düz bir arazi bulmanız lazım. Hani planörü uçurmadan önce düz bir arazide sadece gücü artır deyip gezeceksiniz. Böyle düz arazide hızını alıyor değil mi? Bak biraz daha hızlanacak, bekleyin. Hızını aldıktan sonra yavaş yavaş yükselt diyeceksiniz. Bak dokunup çekeceksiniz sürekli. Ben dokunup çekiyorum gördüğünüz gibi. Böyle bas çek bas çek yaparak yavaş yavaş uçacaksınız. Bu şekilde kolay bir şekilde uçuyorsunuz. Ama dikkat edin, kanatları çok uzun olduğu için hani genellikle ağaçlık alanlarda çıkıyor. Ferry Pier gibi yerlerde. Oralarda hani ağaçlarda uçmayın, önce böyle bir boş arazi, düz araziye gidin ve çok fazla benzin yediği için hani en az 3 tane benzin toplayın abi planörü bulduğunuzda. Yanınızdaki arkadaşınız benzin toplasın.
Merhaba, VS'ye var mısın?
VS mi istiyorsun?
Evet.
Nesine atacağız?
Arabasına. Arabasına.
Arabasına.
Hı?
Neyine güveniyorsun lan sen? Kaç yaşındasın?
9 yaşındayım.
Çiğnerim seni sakız gibi çocuk.
Elime abi ya abartma bak. Ben abi sonra da oyunu bırakırsın bak, ben şimdiden söyleyeyim.
Allah Allah.
Evet.
E hadi gel bakayım. Seni VS'ye davet ettiğinde pişman edeyim.
Tamam. Abartma ya.
Çiğneyip çiğneyip atacağım seni.
Ben seni bir kere vursam ağlarsın, oyundan çıkarsın ya.
E hadi bakalım gel göster kendini gel. Gel hele sen gel.
Tamam bekle.
Ersin. Efendim. Vur artık. Yok yok.
Kardeşim zaten kaybedeceksiniz ama yanına birini çek de hadi 2v2 racon vs atalım ha.
Geliyor geliyor.
Ya hayır abi yine mi ya?
Kanka ya hiç sırası değil. Hayır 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 hayır.
Açar gül pembe, güller seni söyler, biz dinlerdik gül pembe.
Bu bir savaş ilanıdır.
طيبة قلبي مشكلتي، طيبة قلبي مشكلتي، دمرت لي حياتي، دمرت لي حياتي. ربعي طلعوا ثعالب واني على نياتي، واني على نياتي. طيبة قلبي مشكلتي، دمرت لي حياتي، دمرت لي حياتي. ربعي طلعوا ثعالب.
Onlar da bizim etten kemikten değil mi lan? Abilere selam, tartışmaya devam.
Oğlum lan ne oluyor lan?
Derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Aşktan yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim.
Pardon, bir tane Double Ristretto Venti Non-Fat Organic Chocolate Brownie Frappuccino, Extra Hot Foam and Whipped Cream, Upside Down Double Blended alabilir miyim acaba? Köpüğü az olursa sevinirim.
Ne istiyor abi?
Sütlü kahve.
Yok artık. Yok artık.